Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün Batu ile beraber Batu merhaba.
Merhaba.
Batu ile beraber Roblox pizzacıda çalış oynuyoruz. Evet, başlayalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Roblox videolarının devamı için like'ları gömçürüm.
Ben ne olayım?
Ne olacaksın sen?
Ben ne olayım?
Ben pizza paket.
Beraber olalım.
Tamam, beraber gel kuryeli alak.
Tamam, dur bir dakika.
Kurye iki kişi var. Pizza paketleyici al.
Tamam. Tedarikçi olmayacağım.
Ay ben evde mi olsam bir? Param var mı?
Kasiyer.
Senin paran var. Bir evimize bak hakik.
Bize paketleyici ne?
Ha sen bir oh, evi seç evi.
Koğuşa gidiyorum o zaman.
Ha, evet gel ha, seç orayı seç. Ha, seç seç. Seçtim. Arkadaşlar bir evimizle ilgilenelim, sonra yaparız o işleri.
Aa, bana evime sipariş getirdiler.
Oh 200 lira.
Aa, 200 lira.
Arkadaşlar evimiz bir şeye bak ya. Evimiz çok kötü durmasın. Niye dursun? Bu bizim evimiz. Bak şimdi bu ne?
Bu niye gitmiyor bu adam?
Sarı sarı olsun. O sarı oldu gerçekten. Ha, tamam.
Hı.
Sarı yaptım. Sarıyı ben severim. Şimdi bakalım sen ne alacağız? Neymiş? Kaldı olsun.
Ay.
Duvar biraz şey koyalım. Evimi yap. Ev, ben sana... Bak arkadaşlar biraz evimize ilgilenelim, sonra pizzacı çalışırız.
Ama evimi boyattım ben. Evimi yaptım ben.
Şey mi koyuyor? Buraya kırmızı diyor.
İzin olur mu? Gel benim evimi boyasın.
Mavi mi? Ben de sarıya boyadım. Arkadaşlar niye sarıya boyadığımı söylersem çünkü arkadaşlar arkadaşlar en sevdiğim renk sarı.
Cam falan yapamıyor muyuz? Benim en sevdiğim renk.
Şimdi nereden alıyorduk?
Ben evimi
Duvarlar diyor. Yerlere bakalım bir.
Oyunun sesini kısayım mı?
Biraz. Biraz. Bu ne? Aynen yerler bu olsun. Yerler öyle olsun. Koleksiyonum mu varmış?
Tedarikçi ne?
Ya bilmiyorum ama şey o boya mı ne yapıyor? Dur bir. Sen kafamı karıştırma bir dur. Gel evet arkadaşlar bu arada dur. Abi benim niye param bunlara yetmiyor? Victor. Ay bunlar paralar mı?
Sen A'ya bakarsın.
Biz bunları Abi biz bunları alıp ne yapacağız? Hamburger mi yiyeceğiz? Evimizi süsleyeceğiz biz. Bak ben mesela evimi almak istiyorum.
Sen B'de misin A'da mısın?
Koltuk alamıyor muyum? Heh, alabiliyorum.
Koltuk nereden aldın?
Ufaklık sandalyesi alıyorum.
Aa!
Ben eve koltuk alamıyor muyum arkadaşlar? Ya, ha, yatak alayım bir tane evime. Uf, prenses açık hava çadırı. Kaplı yatak.
Sen şey mi aldın?
Ben modern yatak aldım bir tane.
Ufaklık yatağı.
Ben modern yatak aldım.
Ben kanepe alabiliyorum.
Şimdi ben onu nereden alacağım acaba? Abi ben nereden alacağım o yatağımı?
Yataklar dedi.
Abi ben yatak mı?
Uyuyorum ben, uyuyorum. Ben uyuyorum.
Abi ya ben yatak alamıyorum.
Aa, uyuyorum ben.
Senin evin o kadar büyük mü?
Evet, büyüttüm ben.
Nereden büyüttün?
Senin büyük değil mi?
Yok küçük benim bu.
Senin büyük değil mi?
Ne?
O büyütme var yukarıda, ben büyüttüm. Nerede? Bir yerin evini büyüt diyordun, unuttum.
Ben şimdi bakarım.
Arkadaşlar bu arada siz de bunu oynuyorsanız yazın yorumlara. Ha bak. Bak yatak aldım evime, efsane güzel uyuyorum. Şimdi 1100 liram daha var, bir şeyler daha alacağım. Çok hoşuma gitti. Geleyim şuraya. Arkadaşlar hoşuma gitti. Bir tane lamba mı alsam? Neyse masa alayım bir tane.
Peki büyük duvar demedin bu arada.
Prenses boynuz doğru kaf.
Oha, benim evim de mi büyük?
Modern masa alıp. Aynen modern masa alıp oraya koyarım ben arkadaşlar.
Bakayım benim evim büyüdü mü?
Hemen büyüdü mü? Modern masa alacağım bir tane. Al.
Benim evim hiçbir şey olmuyor.
Modern masamı da şurada alayım. Benim efsane gidiyor. Oh! Arkadaşlar modern masamı da bir sandalye ya. Sonra gidip para kazanalım.
Ya Allah Allah.
Mikser. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor? Bir yazın, bizim evimiz daha o kadar büyük değil ki. Mutfak eşyalarını alacağız biz şimdi. Ne bakayım. O zaman bizim mutfak almamız lazım abi. O zaman mutfak almamız lazım ki şey alalım. Mutfak eşyaları. Ne alakaymış? Aa duvar.
Oha bak şu adamın evine bak.
Bu güzelmiş ama.
Adamın evi çok büyük.
Dekorasyon. Dekorasyon. Şu an dekorasyon almayacağım abi. Tatil. Sandalye almak istiyorum bir tane de, param yeterse.
Adamın ziline bastım ve kaçtım.
Sen ne yaptın?
Adamın ziline bastım ve kaçtım.
Pratik ya. Modern, bir tane de modern sandalye aldım. Paraya bayağı kıydım ben galiba ya. Abi benim iş çalışmam ama ne oldu?
Ay. Ne?
Ne oldu?
Evimi büyütüyordum, param yetmiyor. Ben gidip iş yapıyorum. Kolyenin üstüne basıyorum ama olmuyor.
Kol. Ne?
Kolyenin.
Öyle olmuyor ya. Git, pizzacılığa git.
Nasıl? Ha.
Oradan seçiyorsun. Bekle. Arkadaşlar ben de bir şeyle daha alıp gideyim.
Aa senin evini gördüm aha.
Gel gel, ben orada. Cam koltuğu, kilise koltuğu. Şimdi mutfak, banyo. Arkadaşlar bunları alacağız da.
Masa niye koydun sen? Masa mı koydun oraya, bir şey koymuşsun.
Aha. Ama Batan oturmayı bilmiyor musun? Otur. Bak oturdum. Sen hiç böyle yapmadın mı evini?
Sandığı ne yaptın?
Bak bu adam niye geldi? Sen bir gider misin?
Abi bu sandık ne?
Banyo da şu.
Sandık ne?
Eğlence işi.
Ben gidiyorum çalışacağım ya para kazanacağım.
Tamam sen git.
Nerede iş? İş yeri yok.
Ben buraya yakında parkta kurayım. Merak etmeyin siz arkadaşlar.
Ne parkı?
Bak bak attım evi bak. Bu evi bir yerde nereden büyüttün ev sen?
Ne?
Nereden?
O yukarıda bir tane ev tuşu var, oraya bas.
Ha bastın.
Oradan işte bak. 100 lira verip yapıyor oradan. Değil mi şimdi? Hayır hayır ama oğlum tamamen fullleyeceksin onu. Onu fulllediğinde oluyor.
Bana bir şey geldi.
Ya, adamın evine bak.
İmza mı atacağız? İmza gelmiş bana, imza. Ha, imza at. Bırak ne yapıyor ya, anlamadım. İmza attık. Büyüdü herhalde. Büyüdü mü evimiz? Bakayım.
Abi adamın evine baksana.
Bence bizim evimiz çok güzel oldu. Ben şimdi gideyim çalışmaya.
Aha buldum ya.
Nerede şey?
İş yerini buldum.
Nerede işte, nerede?
Tamam dur dursun.
Ne yaptın gitsin, sağ mı sol mu?
Tedarikçi mi? Bu da ne?
Tedarikçinin neresi?
Vay inşaatçı.
Tedarikçiye gittim Batu.
Nerede çalışıyor?
Beni alsana alsın. Beni alsanız beni. Abi sen gittin mi ki? Sen gittin mi?
Ben gittim.
Aa, sen nereye gittin Batu bir dur.
Ben de bir kurye oldum.
Arkadaşlar pizzacıda çalış oyunun adı. Biz hiç çalışamadık. Aa, gittin mi?
Ben kurye oldum yes be.
Ha nerede? Nerede?
Şu an gelen.
Ha Batuhan ne taraftan gittiğini söyler misin?
Unuttum.
Ha Batuhan ya, yapacağın işe başlayacağım ya.
Aha senin arkandasın hemen gel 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 geri gel.
Gerçekten yapacağın işe. Geri mi geleyim?
Evet geri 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 geri.
Tamam.
Geri sonra hemen oradan.
Helal olsun. Helal olsun.
Hadi önümden çık ya.
Bulduk mu? Hadi çık. Ne taraftan gideceğiz şimdi? Ha geldim işim. Çık abi. Abi korna niye çalıyorum? Çık çık arabadan çık. Hemen gidiyorum. Ben pizza sen ne aldın?
Ne?
Ne aldın?
Ne? Kurye kurye. Kurye.
Kuryecilik hiç meslek değil. Ben kurye olmayacağım. Ben gidip pizza paketleyici olayım. Var mı?
Adamın kafasının evi açıkmış ya.
Ben ne alsam ya?
Aman tanrım geberiyorum.
Abi ben biraz kasiyer olayım ya. Ben kasiyer olacağım.
Adam geberiyormuş.
Ne oluyormuş?
<laughs> Geberiyormuş.
Niye?
Diyor ki aman tanrım geberiyorum.
<laughs>
Şunu nasıl gideyim ha? Geliyorum geliyorum.
Çok iyi.
Arabanı çek.
Aa bu aşçı yok mu aşçı? Çalışmıyor mu? Aşçımız yok. Var da. Şimdi sen kuryesin.
Aha, ben kuruyorum.
Ben gel boş, ben gidip kasiyer olacağım.
Abi, burada ben şu ha?
Bunun ne şey parayı ne zaman alıyoruz biz? Parayı.
Bilmiyorum ki artık ne zaman verirse. Herkesin paraları hadi çalışalım. Hayır pizza hey. Evet böyle diyelim biraz.
Robux ne ya?
Ne? Oyuna para yatırıyorsun onu boş. Bir saniye lütfen. Abi buraya niye şey yok? Batuhan kasiyere gel. Kasiyer kim ben? Ha, iki kişi olduk tamam. Geldi bir tane kız. Kötü değil. Tabii kötü değil abicim.
Dur ne zaman bu ne?
Double zamanı Batuhan. İşte iki kat para verecek sana. Başla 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 başla.
Ne yapacağım?
İşte çok yemek sat ki et ki götür ki yani kargo çok daha fazla para veriyor. İki kat para veriyor dur. Hadi.
İlk kat para almak istiyorum.
Ya nasıl şöyle nasıl bir pizza istiyorsun? Bir saniye lütfen. Ben var ya çok iyi paralar kazanacağım buradan. Böyle pizza istiyormuş. Al. Buyur.
Kuryecilik ne kadarmış oğlum?
Kuryecilik tabii zor.
Kız gitmesine siparişini getirdim.
Gel abicim sen ne yapıyorsun burada?
Kız gitti ya. Ha. Ben molaya mı girdim?
Yo, mola olsun sen aynen.
Moladayım ben molada.
Ben abi ha dur şunu vereyim.
Almadım bak pizzamı almadım. Arabamı çaldı. Arabamı çaldı arabamda ne?
Arabamı mı çaldı? Arabanı mı çaldı?
Arabamı çaldı.
Oh. Hadi olsun lan şuna. Ha yanlış verdim özür dilerim. Abi gitti müşteri gitti ya.
Ben sana sipariş getirdim.
Ha?
Vay be ne kadar mutluyum.
Hadi abi bizim kas.
Evet.
Abi bizim Batuhan kasiyerliğe gelir mi?
Bu arada bu tek bize mi özel?
Ne? Ne?
Bu dublü.
Herkes buluyor Batuhan.
Ay, ay 2 dakika kaldı.
143 lira kazanmışım ben abi. Hadi. Sen bunu mu istiyorsun? Hadi bay.
Ben yine iş yerini kaybettim. İş yeri.
Bence aynı parayı veriyor.
Yerlere geliyorum.
Dışarıda bekliyorum. Aa dışarıda.
Koruyor olmak çok zor. Bir dakika kaldı.
Bekleyin abicim bekleyin.
Sen nereden oldun?
Ne? Git. Komik Şunu al. Evet, çok güzel. Evet, biz tam bir kasiyeriz. Tam bir kasiyeriz. Bir dakika kalmış. Sen tedarikçisin herhalde. Sen pizza paketleyicisin Batuhan. Evet.
Lan sen niye
Gel abi o kuryeyi kasiyer yerine kurye demişim.
kasiyer yeri nerede ki?
Ben efsane ev dizeceğim. Bir şey bilmiyorum.
Kasiyer yeri burada.
Kasiyer yeri ama aşçının ilerisinde.
Buraysa buradan gidersin. Ha ben buldum. Açın bir yeri.
Yok abi.
Aha buldum.
Ah hadi başla. Başla. Adam üstüne tıkla, soru işaretinin üstüne tıkla.
Bana da bana.
Hah. Sen buna başladın. Evet hadi hadi. Lan ne istedi söyleme. Söyleyecek söyleme.
Ya kıza al kızını hadi. Sen al kız, al kızını hadi.
Sen benim pizzalarımı çalma bana. Hoşçakalın.
Hadi kız. Hadi be kız ya. Bana vermedi para.
Ne yemek istersiniz ne? Ben alıyorum.
20 lira.
Neyse bu da. 26 lira. Ben senden daha fazla arkadaşlar. Ne yemek istersiniz diyeyim şunu. Kibarlık.
Merhaba, ne istiyorsun?
Şunu istiyorum.
Hadi ne istiyorsun? Bu. Git.
Bu. Bu.
Evet.
Eş müşterimiz alalım. Müşteriler abi baksana.
Bana hiç gazoz isteyen yok ha.
Hadi hadi hadi. Hemen atıyorum arkadaşlar ben. Her şey çok güzel. Bekle bir.
Siparişinizi alabilir miyim?
Oy ne istediğimi biliyorum. Sen şunu istiyorsan.
Al sana gazoz. Gazoz isteyen yok dedim, gazoz.
Hı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay de Batu.
Bay bay, görüşürüz. Dur şunu da satayım da ondan sonra.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.